Özgürleştirmek için büyük mücadeleler verdik. 2010, 2011 ve 2012'de dünyanın en büyük 1 Mayıs'larını yaptık bu meydanda. Ama 2013 yılından itibaren Taksim Meydanı tekrar işçi sınıfına ve emekçilere kapatıldı. Bizler Taksim Meydanı yasağının anlamını ve amacını çok iyi biliyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Hani siz Taksim'i yasaklayarak, bizleri engelleyerek, baskılarla, cezalarla susturmaya, sindirmeye çalışıyorsunuz ya, bilin ki nafiledir. Biz sussak bile tarih susmaz. Biz sussak bile bu meydan susmadı, susmaz. Biz sussak bile rüzgar susmaz işte. Ağaçlar susmaz, kuşlar susmaz, hayat susmaz. O nedenle nafiledir nafile. Hayatı her gün ama her gün kendi elleriyle ve aklıyla yaratanların sesini kısmaya çalışmanız, buna kalkışmanız nafiledir. Bugün Taksim Meydanı'ndan bunu söylüyoruz.
Yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!
Bu yıl yine Türkiye'nin dört bir yanında 1 Mayıs meydanlarında gücümüzü, kararlılığımızı, birliğimizi, mücadelemizi, dayanışmamızı yan yana koyacağız ve büyüteceğiz. Tatile, bayrama, memlekete gidenlerimiz varsa onlar da mutlaka ama mutlaka bulundukları yerlerdeki 1 Mayıs meydanlarına koşacaklar. Evet, 2022'de her yerde umut var, her yerde 1 Mayıs var. Bize düşen bu umudu hep birlikte büyütmek. Bugün burada son sözlerimizi bu topraklarda umudu büyüten, 70 yaşına kadar zalimlerin karşısında tek bir kez bile boyun eğmeyen yoldaşımızın sözleriyle bitirmek istiyorum. Evet, şöyle demişti: son sözüm olduğunu düşünmüyorum. Hırsızlık, uğursuzluk, yolsuzluk yapmadım. Yaşamımdan onur duydum. Aynı onuru benim yaşıma geldiğinizde sizin de yaşamanızı umuyorum. Evet Mücella abla, biz de seninle onur duyuyoruz. Ve senin de, hepimizin de son sözü henüz söylenmedi. Ve andolsun ki Mücella ablanın sözü, Tayfun'un berası, canın inadı, Bizlere emanettir ve o emanet 1 Mayıs meydanlarında en güçlü biçimiyle olacaktır.
Gezi artık yargılanamaz. Gezi artık yargılanamaz. Gezi artık yargılanamaz.
Ve sevgili yoldaşlar, inanıyoruz ve biliyoruz ki bu topraklarda yaşayan ve bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler hep birlikte bu düzeni bizler değiştireceğiz. İnanıyoruz ve biliyoruz ki dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya, dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet. Ve inanıyoruz ve biliyoruz ki çok değil, çok değil, daha 9 yıl önce bu meydanda yaptığımız gibi sömürünün ve zulmün elinden kurtuluşumuzu bu meydanda hürriyet türküleriyle kutlayacağız. Ve andolsun ki Taksim Meydanı'nı ilelebet 1 Mayıs Meydanı yapacağız.
Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz.
Tekrar bundan 45 yıl önce bu meydanda kaybettiğimiz arkadaşlarımızı 1 Mayıs 1989'da Taksim'in ve 1 Mayıs'ın özgürleştirilmesi mücadelesinde yitirdiğimiz Mehmet Akif Dalcı'yı, 1996 1 Mayıs'ında Kadıköy'de yitirdiğimiz arkadaşlarımızı, bu topraklarda eşitlik, özgürlük, adalet, barış ve kardeşlik mücadelesinde yitirdiğimiz bütün canları, iş cinayetlerine kurban verdiğimiz bütün sınıf kardeşlerimizi bir kez daha saygıyla anıyoruz. Anılarını mücadelemizde yaşatma sözü veriyoruz. Ve 2 gün sonra 1 Mayıs'ta Türkiye'nin dört bir yanındaki meydanlarda omuz omuza, yan yana bu umudu, bu direnci, bu mücadeleyi büyütmek üzere yan yana omuz omuza olacağız. Bütün İstanbul halkını, Türkiye'nin dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizi, kadınları, gençleri, emeğine, ekmeğine, memlekete sahip çıkan herkesi 1 Mayıs meydanlarında omuz omuza olmaya çağırıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, Beji Kulan.